Basın biraz geniş çalışın.
Arkadaşlar arkanızda araba var, dikkat edin. Araba var, dikkat edin.
Geniş çalışın.
Balıkçılar gelsin ya.
Balıkçılar gelsin.
Gönderiyorsunuz herhalde.
İlker abi.
Çevre illere gönderiyoruz.
Mikrofonu at.
Çabuk. Erzurum, Cevap tutuyor çabuk. Ankara'ya da akşamdan gönderdiğimiz hamsilerimiz var. Evet. Akşamleyin oralara gönderiyoruz. Sabah canlı canlı oralarda da yeniliyor. Evet. Taze, taze, taze. Aynı. Yani Ankara'nın yemiş olduğu taze balığı biz de burada yiyoruz. Aynı. Hiç arada bir farklılık yok. Evet.
Geniş çalışın.
Şöyle bir
Biraz daha büyümesi lazım.
Tabii daha büyümesi lazım. Yani Karadeniz'in balıkımız var ama 17 tane dükkanın hepsi faaliyette değil.
Bir tane dükkan var. Değil.
Sıkıntılar had safhada. Yani şimdi Karadeniz'de sadece göç hayvanıyla beraber çok fazla ilgilendiğimiz için palamut ve hamsi göç hayvanı.
Hı. Evet, evet.
Çok kısa sürede avlanıyoruz ve buradan göçünü tamamlayıp Rusya'ya gidiyor. Oralarda avlanıyor. Şu anda teknelerimizin %80'i, %90'ı oralarda avlanıp buraya götürüyoruz.
Oralarda. Arada bir yok Rusya karasularına girdi diye gözaltına alma vardı arada bir, evet.
Oraya para vererek. Yani oralarda büyük sıkıntılarımız oluyor. Büyük sıkıntılarımız oluyor.
Evet, evet.
İşte oralardaki hamsi boyları 7 santim hamsinin boyu, bizde 9 santim. İşte o birliği Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerle beraber gerekli olan bir şeyimiz yok. Çok iyi bir birlikteliğimiz yok. Orada 7 santim hamsinin boyu, bizde 9 santim. Yani inanılmaz memnun olduk. Buralara böyle bu vakitlerde gelmeniz bizi...
Bir şike mücadelesi var biliyorsunuz, bu konuyla ilgili de son günlerde Trabzonspor'un yani bir davası vardı geçtiğimiz günlerde.
Vallahi
Bu hak arayışına ne diyeceksiniz? Bu hak arayışıyla ilgili Trabzon.
Trabzonspor'u şöyle görüyorum. Yani Trabzonspor Anadolu'nun efsane kuruluşlarından birisidir.
Size göre 2011 şampiyonu kim Sayın Genel Başkanım?
Ben isterim Trabzonspor olsun.
Ama hak arayışı var bu konuda biliyorsunuz siz.
Efendim?
Bir hak arayışı var Trabzonspor'un. Sizin de bir söyleminiz oldu Aziz Yıldırım'ın mağdur edildiğine dair.
O ayrı şimdi. O hapis işi ayrı.
Ama yani bir hak arayışı var burada.
Bak şimdi hak arayışına bir şey demem. Yargı kendi süreci içinde, kendi içinde gider.
Yani tescillenmesine rağmen, şikenin tescillenmesine rağmen
Şike varsa cezalandırılır. Ona bir şey demem yani. Ama kimsenin haksız yere tutuklanması, gözaltına alınması
Süreç.
ama tescillenmiş yani 15 tane.
doğru değil. Biz mesela Ergenekon davasında da dedik ki ya yanlış yapıyorsunuz. Yani gitsinler insanlar yargılansınlar ama adil yargılansınlar dedik. Sonra ne oldu? Bizim dediğimiz haklı çıktı.
Bize o zaman darbecisiniz dediler. Başka şekillerde suçladılar. Biz adalet içinde varsa bir haksızlık, bir uyumsuzluk, gider insanlar yargılanır, mahkum olur, beraat eder. Yargının kararına herkes saygı duyar. Böyle bakmamız lazım yani.
Ama 12 tane mahkeme tarafından tescillenmiş yani şikenin yapıldığı. Biz buna dair yani bir yani devam ediyor.
Şu anda mahkeme devam ediyor zaten. Şu anda mahkeme devam.
Mahkeme devam ediyor. Şimdi bakın bizim görüş beyan etmemiz bu konuda o da doğru olmaz. Devam eden bir yargı sürecini şu veya bu şekilde etkilemiş oluruz. Ama ben dediğim gibi Trabzonspor'un onur üyesiyim. Trabzonspor'un başarılı olmasını isteriz. Anadolu'ya şampiyonluğu getirmiştir. Anadolu'ya futbolu getirmiştir. Dolayısıyla farklı bir yeri vardır. Başka takımlar da getirdi şampiyonluk ama kalıcılığı olmadı. Ama Trabzon'un böyle bir kalıcılığı var, sürekliliği var. O açıdan önemli.
O hak arayışında Trabzonspor'u destekliyor musunuz? Hak arayışında.
Efendim kim hakkını ararsa elbette ki destekleyeceğiz. Yani bir kişi çıkıp da ben hakkımı arıyorum dediği zaman siz nasıl diyebilirsiniz ya hak arama?
Engelleyebilirsiniz.
Bu olmaz. Yani varsa bir haksızlık ve inanıyorsa buna hakkını arayacaktır tabii. Bu gayet doğaldır.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Trabzonspor gazetecisi olduğu için
Evet yani
Öyle mi?
ve tabii aynı zamanda da ben 6 yıl Trabzonspor'da o döneminde idarecisiyim.
tam yerine oturdunuz ki o dönemin
Ha, güzel.
2010-11 döneminde
Güzel.
Trabzonspor'un o dönemin
Evet.
biraz da oradan evet.
idarecisi olduğum için bilhassa oradan herhalde sorma ihtiyacı hissetti.
Evet. Şampiyon olduğu yıl idaredeydi evet.
<laughs> Sayın Vekilimle beraber de sağ olsun bize inanılmaz katkıları ve destekleri olmuştur.
Tabii.
Sayın Vekilimin de olmuştur.
Volkan Bey'in de
Milli Emlak'tayken kapısında 4 gün yattığımı ben biliyorum.
Ya şey de öyle. Eski futbolcu değil misin? Tabii.
Evet, evet.
Evet, bu süreçte de Volkan Bey'in çok büyük
Ankara'da kapısında 4 gün yattım.
Evet.
desteğini gördük o
Allah razı olsun.
Şimdi biz siyasiler bireysel olarak şu veya bu takımı tutabiliriz.
Hı hı.
Ama sonuçta futbolun
Ama yani siyasilerin de diyorsunuz yani o anlamda biraz sizlerin de
taraftarın bizi anlayışla karşılaması lazım. Çünkü taraftar şunu bilmeli. Ben aynı şey diyelim ki Trabzonspor Başkanı'nın başına gelseydi aynı tepkiyi yine gösterirdi. Değil mi? Çünkü sonuçta adalet dediğimiz bir kavram vardır ve kimsenin adaletsizlikle karşı karşıya kalmaması lazım. Bu çok önemlidir. Biz eğer belli adaletsizliklere göz yumarsak, benden veya benden değil şeklinde göz yumarsak o doğru olmamış olur.
teşekkür
Önce kilosunu söyle. Efendim 11 kilo darasıyla beraber 10 kilo diyelim biz buna, 10 kilo 10 bin liradan başlıyor, 10 liradan başlayabilirsiniz. 10 lira, 10 lira, 10 lira, kilosu 10 liradan.
O dediğin ayıbı yavrum benim, ayıbı.
Evet.
He, tamam.
Ondan alan var mı?
Var. Yaz. Volkan abi de kaldı. Volkan abi de. Volkan abi de kaldı.
Ama bir dakika. 10 dedik ama fiyat, piyasa fiyatı
Volkan abi 13 lira dedim.
13.
13 liraya bak.
13 tamam.
Hayırlı olsun. Hamsinin kasası 200 lira.
Kaç hamsinin?
Önemli değil, babanın sırtına yazarız.
Ne çekeceğim? Yerken adamı ne çekeceğim?
Bakalım balıkçılar ne hazırlamış.
Hoş geldiniz.
Eyvallah.
Hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Çok teşekkür ederim.
Biraz karışık genel başkan. Yaşar Bekar nerede? Yaşar Bekar.
Hadi arkadaşlar. Hadi bir dakika kalkıyorum. Arkadaşlar boşalt burayı. Adam kahvaltısını yapsın. Barlayacak, yükleme yapacak.